Hadi gençler bizde. Bu maç bizde. Gençler bakın ben takımımdan tek bir şey istiyorum. Bana çift keskin nişancı verirseniz bir de mermi verirseniz çok sevinirim. İki tane olduktan sonra gerisini toplayabilirsiniz, lootlayabilirsiniz. Sadece sizden isteğim bu. Hadi gençler gazamız mübarek olsun. Çift A V M. Abo buldum. Teşekkür ettim. Abim bir tane daha at sana zahmet. Bu, bu kimdi? Bu kimdi? Hadi gençler çift A-, bir A V M daha istiyorum sizden. Ee, şey X'siz mi? Olur olur, şimdi şimdilik alırım, şimdilik alırım. Maç başlayınca şey. Gençler heyecanlanıp birbirinize sakın sıkmayın, tamam mı? Aman gözünüzü seveyim. Geldim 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 aldım. İçeride mi? Evet gençler. Gazamız mübarek olsun. Bakın çıtır çıtır yiyeceğiz. Tamam mı? Yusuf bak birine çarparsın, dikkat et. Gençler. Herkes herkes yumrukla dolaşsın. Geldim. Dur dur, buz kırıcı, buz kırıcı. Buz kırıcı nerede? Tamam. At abisi. Mermi geldi. Kim sıkıyor bana? Abim yumruk atmayın. Sizin yumruklar güçlü. Tamam bekle. Gördüm, geliyorum. Geliyorum. Gençler kıllatmayın bakın. Bu maç önemli. Almamız lazım. Hadi gençler. Gazanız mübarek olsun. Çatallık ne abim o? O ne? Vallahi bilmiyorum abim ben onu. Ben şu şeyi bulacağım diye. Abi kim sıkıyor? Bulamadım hala. Gençler bakın mikrofonu çok meşgul etmeyin dedim size. Sakin olun. Maçı alacağız gençler. Alacağız alacağız. Başka yolu yok. Hadi bakayım. Kıya Bakın gençler kafa mafa denemeyin. Direkt bam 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 ölüm, tamam mı? Yaşatmak yok. Aleykümselam gençler. Ya kazanacağız ya kazanacağız. Evet kardeşimin dediği gibi. Hadi gençler. Şimdi evet abim. Nerede abisi? Ee, yer... Abi bir dakika gençler rushlamayın. Bir mavi alanda kalın. Gençler mavi alanda kalın. Tamam tamam. Abisi buyur.
Abim bulamıyorum ki. Ateş ettiğin yer. Tamam et, geliyorum. Bak tamam. Tamam şu an görüyorum haritada seni. Tamam mavi alanın içinde de adam bulamadım ben. Bir saattir evi dolanıyorum. Her tarafı gezdim. Üst katta mı? Alt katta mı? Alt katta mısın? Üst katta mısın? Zıplaya zıplaya yumruk atan sen misin? Ben çök kalk yapıyorum bak. Tanı beni. Tanı beni. Tam evinin girişindeyim. Hadi gençler. Yapıyorum bak, yapıyorum şu an. Kim? Bekleyin gençler, durun bir. Adamın gel dediğini ben anlamıyorum bile. Üst kata mı? Alt kata mı? Geldim, geldim abisi, geldim abisi. Heh, tamam ya. Oğlum biz bir keskin nişancıyı bu kadar zamanda bulduk. Durun, durun. Gençler durun. Hadi hadi hadi. Üçüncü seviye çanta bulalım. Çabuk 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 çabuk. Kitlerinizi bulun. Buzlarınızı bulun. Allah yardımcınız olsun. Gençler bakın çok fazla mikrofonu meşgul etmeyin. Biraz da kıllatıyorum ben. Eğlenceli geçsin diye. Şey yapın. S S alın. Dur dur dur. Bakın bakın tek bir şey istiyorum sizden. Gençler şu yolda hepimiz toplanacağız lootumuz bittiği zaman, tamam, bir fotoğraf çekeceğiz hatıra. Hadi bakayım. Ezmeyin. Ezmeyin birbirinizi. Ölmeyin sakın. Tamam yanlışlıkla o olabilir. Gençler hadi. Üçüncü seviye çanta kit bulun hadi çabuk çabuk çabuk. Alan gelecek biraz sonra. Ara abim ara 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 kit ara kit ara kit ara. Bak ben de arıyorum. Abisi yüz otuz tane mermi buldum. Ne yeleğim? Aa, yelek ikinci seviye, kask üç seviye. Çanta bulup kit toplamam lazım. Kitim yok. Gençler iddialı bir takımız, tamam mı? Bunun farkındalar. Şu an bizden korkuyorlar.
Ay götüm.
Sakın geri çekilmeyin. Çift vektör maç bu abim. Var var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Aynen öyle. İstiyorsanız balgam atın. Virüsle öldürün adamları.
Komik mi lan bu? Allah belanı versin senin.
Çatallı üç ne abim? O ne? Abim yüz otuz tane A V M mermim var. Hiç gerek yok. Şu an kit bulmaya çalışıyorum. Üçün... La kim sıkıyor bana? Abisi niye sıkıyorsun? Sıkmayın sakın. Sakın sakın sakın. Zaten kitim yok. Gençler yolda toplanacağız, tamam mı? Ee, bir hatıra fotoğrafımız olacak. Haberiniz olsun. Buz kırıcı kralı Ay- Ta aynen dostum, iddia etmedik bir şey. Bence de o. Ayhan abiniz. Buz kırıcının kralı. Ama ben de fena sayılmam yani, öyle söyleyeyim. Bir de beni izle diyorum. <laughs> İyi, yok abim ya. Hadi gençler. Hadi Allah yardımcınız olsun. Gazamız mübarek olsun. Biz bu maçı alırız. Ben takımıma inanıyorum abi. Bizim takım var ya ezici üstünlükle. Bakın gençler ee, ee, şey oynayalım, tamam mı? Safe oynayalım. Düşen arkadaşlarımızı tutalım. Ee, yardımcı olalım. Kit mi? Ben kit bulamadım daha gençler. Alan geldi, ilk alan. Hadi gençler alandan yemeye başladık. Çabuk. Toplanın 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 toplanın. Toplan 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 toplan. Herkes şey yapsın. Alana doğru dönsün. Gençler yapıştırın. Gelin yanıma. Toplanın toplanın toplanın. Kimse ateş etmesin. Bir tek ben ateş edeceğim. Beni bulun. Toplanın diye. Ateş ediyorum. Haritada gözüktüm. Toplanın. Toplanın. Ee, L ev var ya. Efe kutu var. Bak gel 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 gel. Ulan alan nereye verdi? Ulan üç kilometremiz var alana.
L. L.
Toplanın. Planton'un P'sindeyim gençler. Planton'un P'sindeyim. Gelin. Gelin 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 gelin. Hadi gençler alana alana her türlü gireriz. Gelin. Aynen Planton'un P'sindeyim. İlerliyorum ileri doğru. Toplanın. Arabayla gelin. Arabayla gelin. Arabayla gelin. Birbirinizi alın. Destekleşin. Takım takım olun. Abisi arabayı. Hadi toplanın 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 toplanın. Ee, ben şimdi diğer odaya geçip oradakilere söylüyorum. Diyorum ki bir dakika, haritada da şey alt tarafa fazla geçmemeye çalışın, tamam mı? Üstten üstten gidin. Ben şimdi söylüyorum, maç başladı diyorum, tamam mı? Bekleyin beni, geliyorum takım. Başkan, başkan maç başladı, doğru mu? Tamam. Başkan ama bak çok yakınız. Biz biz o kadar yol yürüdük ki şu an. Bak o kadar yürüdük ki şu an. Tamam. Alan kapandığı zaman tamam. Gençler alan kapandığı zaman maç başlar, tamam mı? Affetmek yok. Uçanı, kaçanı, ölüyü, diriyi herkesi indiriyorsunuz, tamam mı? Bakın burası üç yüz Spartalı bile değil. Burası Türklerin birliği.
Yok amına.
Bizle başa çıkamazlar. Bam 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 bam, affetmek yok gençler. Toplanın bakayım, neredesiniz? Benim yanımda kimse yok. Bimasaki'nin B'sindeyim. Alana girdim, bekliyorum. Bimasaki'nin B'sindeyim. Toplan dostum, gel. Gel gel gel, çök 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 çök. Herkes toplansın. Çök kalk çök kalk çök kalk. Çabuk toplanın. Gelin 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 gelin. Fotoğraf çekileceğiz. Hadi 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 hadi. Hadi gençler toplanın. Hadi gazanız mübarek olsun. Hadi. Yan yana gelin. Yan yana gelin. Alan alan kapandı gençler. Maç başladı. Alan kapandı, maç başladı. Bizim diğer diğer kişi nerede? Abi burada on kişi yok. Diğer adamlar nerede?
Ozan öldü mü?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Hayda. Oğlum bu ne lan? Hadi toplanın tamam. Arkadaşımızın intikamını alacağız tamam mı? Başladı gençler. Bakın gençler. Maç başladı. Haberiniz olsun. Sağdan bir araba sesi. Kıyafetli mi bu? Değil. İn abim gel. Az daha headshot diyordun benden. Çok tehlikeli bir adamımdır ha. Fena headshotlar atarım. Gençler. Şey, e, Klo'a, Klo'a doğru. Klo'a doğru gelin. Klo'a doğru gelin. Tamam mı? Biz Clock tutalım. Onlar büyük ihtimalle pikteler. Gençler onlar pikte, tamam abim fark ettim. Ozan da o bizim. E, konuşurum ben onunla. Dikkat edeydiniz iyiydi. Bir adam eksiyiz bak şu an. Güzel oynayan bir arkadaşım da o benim. Levent abi hoş geldin. Levent abi turnuva düzenleyeceğiz. Onun bir altyapısını... E, bu ne lan? Geldiğiniz gibi sömürüp gidiyorsunuz kırk haramiler gibi. Ben çöktüm iki saat almaya çalışıyorum. Ulan drone atmışlar. Drone'u patlatın. Drone'a bak. iki tane A V M mermisine gidiyor. Hadi gençler çok iyiyiz. Vay kardeşim benim. Teşekkür ettim. Evet arkadaşlar büyük ihtimalle bu takım pikte, tamam mı? Rush yapmak yok. Safe oynuyoruz. Düşen arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. üç orada. dört burada. yedi ben sekiz. Bir kişiyi göremiyorum. sekiz kişiyiz şu an. Bir kişi. Nerede bu adam? iki, üç, dört, iki, üç. Tamam.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Çok güzel. Takım burada. Arkadaşlar pikteler bunlar, tamam mı? Bu takımı affetmek yok. Ezeceğiz, tamam mı? Kimiz biz? Kimiz biz? Abim pik pik. Bence büyük ihtimalle pikteler. Tahminimce. Abisi yerlerini bilmek de...
Aa, yayını izleyip rushlıyor olabilirler mi size?
Hayır hayır öyle bir şey yap yaptırmaz Ahmet abi. Ee, gençler hadi bakalım. Battal Gazi'nin os Aa, şeyleriz, torunlarıyız biz, tamam mı? Biz bu adamları yeriz. Abi drone'u iptal edin. Drone'u patlatın. Yerimizi görmesinler. Abi adamlar haritada yerimizi görüyorlar. İzin vermeyin böyle şeylere. Arkadaşlar hadi gelin. Toplan toplan takım toplan toplan toplan. Abim kim dokuz kişi? Kim ne diyor ben anlamadım. Levent abi ortalık çok karışık. Tamam dokuz kişi olalım. Yeriz. Biz kimiz? He? Battal Gazi'nin torunlarıyız. Gelin bakayım aslanlarım benim, ezeceğiz karşı takımı. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz gençler. Sadece benim şey e, yelek iki seviye, bu kötü birazcık. Burada ben bir mermi buldum, alamıyorum. Tamam çok güzel, mermi bittiği zaman alırım. Hadi arkadaşlar bu adamlar pikte. Bekleyin, alan gelsin. Göstermeyin fazla kendinizi. Yanıma gelsenize.
Tamam. Abim maç başladı zaten. Yusuf'cum nerede gördün? Yön ver üstteki pusuladan. Üstteki pusuladan yön ver. Bizden mi? Tamam, Danger'dan çıkın. Danger'dan çıkın, Danger'dan çıkın. Kimse Danger'a düşmesin. Çabuk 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 çabuk. Kim kim kim? S E yüz yirmi. Tara tara tara. Kıyafetliyse. Aa bir dakika. Evin orada birini gördüm. Bir kişi yedi. Ahmet abiniz karşımda. Evin içinde, evin içinde S'de. S'de evin içindeler. S'de evin içindeler. Yok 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 yok. Yanlışlıkla kimse birbirini vurmuyor. Çok iyiyiz takım. Devam, devam, devam. Çok fena rushlıyorlar bana. Abisi bana bir yardımcı olun. Anam ben gittim. Ben gittim. Abisi ben buradan adamları öyle bir darladım ki ben gittim ya. Allah! Ben nasıl öldüm? Gençler evin içindeler. Acımayın. Bakın yakın. Gumball sen ajan mısın lan içimizde? Abi bakın ben info veremiyorum size gençler, ayıp olur diye. Ee, bizim takım iyiydi ya. Abi açıkta neyse bir şey diyemem. Abisi hadi. Canlı on beş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bu adamı giyin. Bu adam beni yedi. Kim vurduysa bu adama çok vurdu. Buz açan, yeşil buz açan. Vallahi ya var ya. Ulan ben nasıl öldüm ya. Abi ya adam topladı kendini. Buz arkası deniyor. Orada kimse yok. Abi alana girin. Alana doğru gidin. Alana doğru gidin. Ben benim takımımı niye izleyemiyorum abi ya? Niye vuran kişi de sabit kaldı? O da bu. Gençler darlayın, öldürün, bitirin, yıkın.
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Bakın. Şey yapmayın. Beni öldüreni izliyorum da. Bakın. E, arkadaşlarınızı tutma. Şey Apos, Apos. Türk Apos. Gençler birbirinizi bırakın. Birbirinizi bırakın.
Hadi bakayım. Of! Aposo biri bir vurdu. Adamdan ışıklar çıktı öyle diyeyim sana. Abi sana günlük hediye göndereyim de keyfin yerine gelsin. <laughs> Ya Remzi'cim var ya, güzel bir maç yapıyorduk da ben nasıl bu kadar erken gittim? Abi bizim takım bitti mi? Şu an bizim takımdan hayatta olan var mı? Tamam, çok güzel. Ee, Ozan'ım sesi al demiş. Al demiş de nereye gitmiş Ozan? Ozan'ı bulamıyorum şu an ya. Discord'dan düştü. Sen de düştün mü Yusuf? Abi takım iddialı oynuyor yani. Oğlum. <laughs> Takımı sen bitirdin abi. Oğlum karşı takımdan ajan mısın sen? Bizim takımdan üç kişiyi yedin. Abo! Gumball bizden üç kişi yedi ya. <laughs> Bizden bir kişi yaşıyor. Adam ona da şu an buz kırıcıyla bakıyor. Aga be. Abi bu, bu iş böyle olmuyor. Takımları dörtlü yapacağız. Evet. Üç kişi aldı bizim takımdan. Yok tamamdır. Ee, bizim son kalan arkadaşımız kim? Ölene dikkat edin. Son kalan değil mi bu? Bu adam. Bizden. A- alana oyna lan. Alana oyna lan. Bizden kim yaşıyorsa alana oynasın. Var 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 var. Ben görüyorum. Bomba atar atıyor. At abisi, az daha ileri at. Az daha ileri at. Hepsini alacaksın. Hepsi yan yanalar. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim yaparsınız. İki kişi kaldı. Öyle bir darlıyor ki bizim takım. Hadi lan. Hadi lan. Gösterme kendini. Yeme fazla. Bomba geliyor. Dikkat edin. Bombaya düşmeyin. Bombaya düşmeyin. Bombaya dikkat edin. Eyvah eyvah, açıkta kaldı. Bir kişi kaldı bizden. Bir kişi kaldı. Onlardan da üç kişi. Bir kişi almışlar. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Hayır, son bir kişi bitti. Dragon kalmış sona. Abi bizim takımdan üç kişiyi bizim adam yemeseydi bak şu an sona kalan son üç. Aposta Gumball aynen bizi yedi.